Gel lan gel. Ortalığı birbirine kattın diye kızdım ama... Gel bir sarılayım sana, gel. Adamın da hasıymışsın ha. Aferin. Yalnız ben sana bıçağın ucunu göster demedim.
Dede zaten vallahi ben de öyle yaptım. Hani ilk başta konuşacaktım. Annemi niye dövdün diye sordum. O da bahçede beni tartaklamaya başlayınca ben de korkuyla bıçağı çektim. Sonra kendi bir şey yaptı orada dede. Vallahi ben bilerek bir şey yapmadım ya.
Tamam oldu şimdi. Ama ne konuştuysak aramızda sır. Öncesi de sonrası da. Anladın?
Anladım dede, söz.
Aferin. Söz dinliyor. Ben senden ümitliyim ha. Koçum benim.
Nasıl bir ders vermekmiş bu ya? Ne yapıyor? Neden yanımızda konuşmuyor?
Deden değil mi? O kadarcık da kızsın.
Dayım nerede ya? Eniştem nerede? Biz niye bunun eline kaldık?
Aa bir dakika. Bu dediğin senin deden oluyor. Bak koştu yetişti. Başka kimse yok.
Halil burada değil ki hala. Halil çok uzakta. Şarköy'e gitti çocuk. Ben bilerek aramadım onu zaten.
Anne polisler gelmiş.
Eyvah! Eyvah eyvah götürecekler çocuğu.
Baba, baba polis geldi.
Polis mi? Polis niye ya?
Ya durun şimdi açmayın. Önce suç aletini saklayalım. Dükkandan götürmüş bile. Bulurlarsa planlı cinayet. Benim de başım yanar yani.
Sen ne yaptın ya? Niye bunlar bizim başımıza geliyor?
Çıldırdın mı oğlum sen?
Şşş! Paniğe sokma çocuğu. Erkek adam o. Öyle değil mi Yusuf? Ne diyeceğini biliyor. Bıçak mıçak yok. Sadece kavga. Tek tanık ben olduğuma göre korkacak bir şey yok.
Hii, vallahi kıracaklar. Ya biri gidip açsın şu kapıyı.
Bekleyin, geliyorum ben.
Şşt, salaksın sen salak. Bıçak çıkarınca adam mı olunuyor sanıyorsun?
Ya kızım sen iyi misin? Adam annemi dövmüş ya!
Sana ne? Sen ne karışıyorsun? Ben cevabımı veremiyor muyum?
Yusuf düş önüme. Haydi.
Baba ne olur bir şey yap götürmesinler.
Dede, hapse atmayacaklar beni değil mi?
Lafımdan çıkma yeter. Mehmet'e yem eder miyim seni? Avukatla arayacağım. Koşsun gelsin karakola. Siz hiçbir şeye karışmayın.
Niye açmıyorsunuz kapıyı?
Çocuk işte ya. Sanki suçu varmış gibi. Dede beni götürecekler, dede beni götürecekler diyor.
Hakkında şikayet var ama. Amcasını bıçaklamış.
Memur bey o daha çocuk yanlışlıkla yap.
Yok öyle bir şey ya. Sabahtan beri benim dükkanda. Öyle karşılaşmışlar, ufak bir kavga. Sonra ben yetiştim zaten. Annesi evde bile değildi.
Tamam hadi kim eşlik edecekse gelsin. Karakolda bekleniyor ifade vermeye.
Ben geleceğim. Haydi ayakkabılarımızı giyelim gelelim. Haydi oğlum. Haydi oğlum haydi gel.
Baba, baba ben de geleyim.
Gel. Otur oturduğun yerde. İşleri iyice karıştırma.
Yusuf. Oğlum korkma bak deden yanında bir şey olmayacak tamam mı? Baba, Yusuf'um sana emanet.
Senden iyi bakarım merak etme.